Ha, C, o C dört. Farklı versiyon mu?
M yirmi dört ile aldığım
Karakin'deki şey değil mi bu ya?
gibi.
Başlattım yanlışlıkla ve attım ben bunu yere.
Helal, kaç oradan.
<laughs>
Süresi bitince patlıyor.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Bayağı yüksek patlıyor.
Oha! O ne lan?
Çok yüksek patlıyor.
Oha oğlum. Bu oyuna ne yapmışlar böyle?
Başla dedim.
F P P yap bir de.
Ay, iptal et. İptal et. İptal edemedim.
İptal etme kanka.
Kanka etmedi, ne yapayım, biliyorsun o oyunun bu yerini. Termal dürbün modu neymiş acaba?
Takacağız işte silahı.
Ee, umarım bulurum yani kanka o zaman.
<laughs> Call of Duty Warzone'daki gibi galiba. Ora biraz sakat ya. Farklı bir yer seç. Yani hemen ölmeyelim.
Şuraya gidelim o zaman.
<laughs> Tamam, oraya gidelim.
Yok lan, orada daha sakat. İşarete işarete.
Tamam.
Paket loss var ya kanks bu oyunda.
Bende şu an yok.
Giriyor arada bana. Kanka yalnız şu manzaraya bir bak arkandaki.
Oo, kuzey ışıkları.
Shit man. What the fuck.
Ve bura boş mu ya?
Karşıdalar kanks. Karşıdalar.
Daha düzgün bir silah vermedi ya. Aha, Mosin Nagant her zamanki gibi bulduk ya. Araba? Araba mı ne lan o?
Geri al. Geri al.
Aha, vurdum lan adamı. E hanici ya.
Kanka etkinlik yapıyorlar. Az drop'unu yapıyorlar. Şaka gibi.
Her yerde olması lazım aslında böyle. Bir evde üç tane falan.
Onu oynamaya giriyoruz yani değil mi sonuç olarak?
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor?
Değişik bir ses geliyor mu sana da?
La oğlum belki o kız kördür.
Yo.
Ha, tren geçiyor lan.
Çer. Sür kaptan.
Nereye gideceğiz?
Ne bileyim ben.
Or ortalayalım mı?
Aa ses ha. Bize durmamız için şey yapmış bile olabilirler. Vursan mı artık?
Beni şu evden geldi. İkiden. Kimse gözükmüyor.
İşarette motor var.
Ha tren geliyor lan, binek mi? Nasıl biniyor?
Duruyor durakta da.
Durak yok <laughs> kanka burada. Atlasak.
Burada bir yerde durur. İçine binebiliyor.
Biniliyor.
Yani şey
Adam olmasın lan içinde. <laughs>
çarptım kanka.
Şu sahnede hep aklıma böyle headshot yiyecekmişim gibi bir his geliyor ya. Sonra lobiye dönecekmişiz gibi. Allah şu iki, iki taraflarından girelim ya. Aa ses. Tren de gidiyor yandan.
Taşa durayım mı?
Az daha ilerle bence.
Yakın değil mi oğlum ses?
Yo.
Bir daha motor sesi vermeyeyim diye işte.
Alt compound herhalde ya, aynen.
Trene, trene binmek isteyebilirler. Daha da uzak.
Dağda.
Ha içeride adam, içeride adam. Headshot'ı var.
Bizim ev mi? Hangisi?
Kas gücü var. Şu işaret. Bir de. Headshot. Kas gücü vardı headshot atmadım. Şerefsiz.
Aa! Nereden gördün lan?
Nereden sıkıyor?
Oğlum bunlar fena oynuyor ya.
İki tane kas güçlü var ya.
Üç kişi var burada aynen. Bence burada dileniriz ya.
Bir tane.
Bomba.
Dibimiz.
Çok vurdum lan. Yunak. Adam girmiş oğlum içeri. Yukarıda. Sana bakıyor kapıda.
Geliyor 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 geliyor, bırak. Helal be.
Kaks.
<laughs> Oğlum çok heyecanlı ya. Daha bir takım daha var ha. Dağdan tepemize inecek şimdi.
Termal termal buldum termali.
Ses geliyor. Lan. Aptal herif.
Termalle vurdum. Fena bir şey. Çok kötü ama.
Nasıl bir şeymiş oğlum ya? Bir ses geliyor gene, bir şeyler oluyor.
Başka adam var mı? Oğlum arkadaşı vardır. Kanka şuna bak ne kadar kötü.
Ver bakayım. dört, dört x.
Elimize hat, malzemeler bende. Let's go.
Ana. Oğlum bu ne? <laughs> Niye Japon filmi gibi? Ama işte bunda kullanım yeri var ha. Birini gördüm lan. Oo.
Sağda bir.
Acaba çekebilecek miyim ya onu? Kaldırdı galiba.
Kaldıranı tut vurdum.
Kanka güzelmiş ya bu. Lan bir yerden daha yedim.
Tabii aa, dağdan yedim abi dağda.
Şu an teksin ha. Ben de işte oradan yiyorum, gelemedim. Hay tren gibi.
İkinci düşüşüm abi. Eve geri girelim mi direkt?
Aynen eve girelim bir.
Heal up yapalım.
Birader ben bu scope'u sevdim ya. Yalnız bayağı sıkışık bir yerdeyiz ha.
Kanka benim yeleğim falan gitti ya.
Biz farklı bir yerden girelim yalnız.
X'leyelim derim ya.
Soldan girelim biraz aynen. Şu eve falan girebilirsek iyi bence. Çok da vurmuyor ya. Gireriz. Sakince.
Kanka fena kill kaçırdık ya orada. Adamlar bize sıktı diye. Ha sağ üstte.
Tam biraz dikkatli yürü. Sola geç.
Beni açıkta yakaladı ya.
Yapabiliyor muyum?
Termalle sıkacağım diye ulan.
Bana sıkma. Ormanlık alanda kullanabiliyorsun ya, güzel. Çiçeğin böceğin içinde bembeyaz çıkıyor adam. Oğlum ben şey yapacağım bu arada ya. Aa.
Yapma yapma.
<laughs> Burada kötüymüş. Şu eve geçeyim. Yolda, yoldan üstüme gelecekler. Ağır bir şekilde. Duyuyorum sesini. Oğlum o ne? Ah. Ya.
Tek adam. Kafa kaskı yokmuş la.
Bilgisayarın F P S yetişemedi adamın koşuşuna. Ama gü- gü- güzeldi lan, hoşuma gitti yani.
Hı.
Evet, TikTok. Amına koduğum TikTok. Bunu da kesiyor bak. Şişede su kaynıyor. Plastik şişe bu. Avradını siktiğim TikTok. Görüyor musun sen bunu? Bak. Canlı ve kanlı.